Hepinize yeniden selamlar, kanala hoş geldiniz. Kişisel kullanım için sipariş verdiğim Apple Watch yedi eSIM'li Nike versiyonunu kutusundan çıkarıp ayarlayalım ve bize neler sunacakmış hızlıca bakalım. İlk kutuyu açınca içinden saat ve kordonu ayrı ayrı saklayan iki kutu daha çıkıyor. Saatten başlayalım. Kullanıcılar okusun diye konulan ama genellikle okunmayan kılavuzlar, bunların altında Type-C bağlantısına sahip bir şarj kablosu yatıyor. Saatimiz her zaman köşesinde pamuklara sarmalanmış şekilde duruyor. Hemen çıkarıp bir bakalım. Ardından açalım ve o arada da kordonlu kutusundan çıkaralım. Açıkçası Nike saati kullanmak istediğim kordon başkaydı ama Nike modeli seçince kordon seçenekleri biraz kısıtlı kalıyor. İstenilen kordonu ekstra almak gerekiyor anlayacağınız. Neyse, haki renkli kordon da oldukça şık duruyor bence. Bu arada bu saatin boyutu kırk beş milimetre olarak geçiyor ancak mevcut tüm kordonlarla uyumlu olduğu söylendi. Hemen altıncı nesil saat için aldığım bir iki tanesini takıp deniyorum ve kullanılabileceğini onaylıyorum. Türkiye'de henüz aktif olmadı sanıyorum ama bu saati eSIM ile nasıl aktif ederiz çıktığında diye merak eden varsa burada hemen göstereyim. Benim mobil operatörüm O iki ve uygulama aktivasyon sırasında beni direkt olarak web sayfasına yönlendiriyor. Kullanıcı adım ve şifremle giriş yaptıktan sonra SIM kartın saatime tanımlanma işlemi otomatik olarak başlıyor. İşlem sonunda yine saat kurulumuna kaldığım yerden devam ediyorum ve işlemi tamamlıyorum. Bu kadar basit. Saate gelince, hızlı şarj desteği ve yüzde yirmi daha büyük ekranı bu saatin bir önceki nesile göre iki önemli farkı. Büyük ekran demek tabi ekrana sığan içeriklerde de artış demek. Örneğin mesajlarda ekrana en az iki üç satır daha fazla yazının sığması okumayı kolaylaştırıyor diyebilirim. Sadece bu saate özel iki tane kadran var. Bunlar şu anda ekranda gördüğünüz bu iki kadran. Soldaki oldukça minimal, kullanacağım kadranlardan biri kesinlikle bu olur. Ancak ikincisi benim zevkime pek hitap etmiyor açıkçası. Onun da alıcısı mutlaka vardır. Ekranın bugüne kadarki en sağlam, darbe ve çiziklere en dayanıklı saat camına sahip olduğu iddiası var. altıncı nesil saatinde boydan boya çizik oluşturan biri olarak umarım haklılardır diyorum. Bu saat ayrıca I P altı X sertifikasına sahip ilk Apple saati. Bu sertifika toza dayanıklılığı temsil ediyor. W R elli ya da orijinal söylemiyle W R elli suya dayanıklılık sertifikasının da oluşu tozlu ve sulu ortamlarda saati çekinmeden kullanabileceğimiz anlamına geliyor.
Dikkat çeken başka bir detay, örneğin gelen bir mesajı cevap verirken kullanabileceğimiz tam ekran bir klavyesinin olması. Gerçi ben iPhone on üç mini'deki klavye küçük derken bununla ne yazabilirim bilemiyorum. Tamam, kaydırarak yazma özelliği de var ama Türkçe yazmam gereken kişilerde işe yaramayacak çünkü Türkçe dil desteği yok. Şu ana kadar da hiç kullanmadığım için büyük ihtimalle alışmam gerekecek. Telefona erişim kısıtlıyken kullanılır ancak onun dışında aciliyeti yoksa herhalde telefonu elime alana kadar beklerim. Almanca, İngilizce ya da destekleyen dillerden birinde yazışıyorsanız oldukça işinize yarayacaktır tahminen. yedinci nesil saatin her zaman açık ekranı önceki nesillere göre daha parlak hale geldi. Düşününce biraz mantıksız bir adım gibi görünse de örneğin elini yukarı kaldırmadan, yani saati aktif hale getirmeden de ekran üzerinden bilgilerin okunması adına mantıklı görünüyor. Hızlı şarj dedik. İlk kez U S B Type-C kablosuyla gelen yedinci nesil aşağı yukarı yüzde otuz civarında daha hızlı bir dolum sağlıyor. Evinizde uygun bir U S B Type-C şarj adaptörünün de olması zorunluluğu var tabii, çünkü kutudan bildiğiniz gibi bir adaptör çıkmıyor. Özetle estetik, kullanışlı ve çok fonksiyonlu bir ürün. altıdan buna geçmek için bir nedenim yoktu aslında. Altının camında bir çiziğe sebep olunca kendime bahane yarattım da diyebiliriz. Zaten kanala içerik olur düşüncesiyle de aldım. Kim hangi modeli kullanıyor, ilk kez alacaklar var mı, geçmeyi planlayanlar var mı? Yorumlar izleyiciler arasındaki bu tarz bilgi alışverişleri için ideal ortamlar. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.